Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yepyeni bir... Neye hoş geldiniz?
Videoya hoş geldiniz.
Hayır ama hangi video?
Neydi? Karıştırma bir şey. Yine bir şey karıştırma.
<laughs> Arkadaşlar deneyim ee, kaçıncı bölüm lan? Bir, iki, üçüncü bölüm.
Deney bölümü mü var bizde?
Evet.
He.
Oğlum kanalın en sevilen serisi ne?
Evet arkadaşlar, like atmayın, bu da bizim midemizi bulandırmasın ya.
Valla arkadaşlar bu seriye nasıl bu kadar like atıyorsunuz gerçekten anlamıyorum.
Aynen, like atmayın, midemizi bulandırdı bu.
Ama sizin için, sizin için bunu yapıyoruz. O zaman video alışverişini yapalım. Bugün çikolata şey yapmıyoruz bu arada arkadaşlar.
Ha, çikolata şey sonra da yapacağız.
Ee, aynen bundan bir sonrası arkadaşlar. Dolar bir tık pahalı ona göre.
İnşallah. Pahalı çok.
O yüzden geçelim hemen.
Aldık.
Şu kadar şeyle deneyim yapacağız. elli lira mı? elli lira oldu.
Evet maalesef.
Maalesef elli lira. Tabi sizin şeyinize göre değişiyor. Değil mi?
Çek.
Evde görüşürüz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi e, vişne suyu. Bu neydi lan?
Maden suyu.
Maden suyu İlya'nın beğenmedi. Sen hangisini seviyordun?
Ben bu, kırmızı kız, bu sarı kız olan.
Bu sarı kız ama bu aslında kırmızı yazıyor.
İşte ben de ondan kırmızı kız istedim.
Tuz, limon, bu kadar.
Vişne suyu.
Vişne suyu ilk başta söyledim.
Ha, söyledin mi?
Evet. Hazır mıyız arkadaşlar? O zaman hemen şunları şöyle açalım. Evet.
Açıver lütfen.
Ben bunları hemen şey yapayım.
<laughs> Sen... Oğlum niye dökülüyor? He evet, poşette böyle. E bunun asidi kaçtı.
Bunlar zaten asidi kaçırmıyor ki. Bu zaten direkt maden suyu olduğu için.
Evet, evet. Annem nasıl bize bakıyor <laughs> bunları yaptı.
Al şunu da yap. Şunu da yapıver. Şimdi arkadaşlar biz dört tane yapacağımız için hemen şöyle bardağın içinde maden sularımızı boşaltıyoruz. Boşalttım.
Sen yanlış boşaltıyorsun bardakları.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iki tanesi bir bardak ediyor. Anne ne haber?
Ama bir tane küçük. Oo git.
Evet biz cahiller asla video çekmemeli bu arada.
Cahil değil de sakarlar video çekmiyor. Ne yapıyoruz? E bu daha az oldu.
Neyse ona karşıyız. <laughs> Bu videoya kaç like gelsin? Arkadaşlar Allah rızası için.
Like'lar güzel geliyor valla.
Like'lar geliyor zaten. yüz like'ın üstü her zaman geliyor. Bu videoya bir yüz bir like gelsin.
Bunun zaten <laughs> yüzün üstü yüz elli iki yüze yakın geliyor.
Ya gelmesin bu, bu sefer de.
Tamam hadi yüz bir aynen.
yüz bir like arkadaşlar. Erkek olan yüz bir like atsın. Ha, bakın yüz bir ise like, like atarsanız adam değilsiniz. İlya nasıl diktik bu?
Bu boş yapıyor, boş yapıyor bu arada.
Şaka yapıyorum arkadaşlar.
İstediğiniz kadar atın.
İstediğiniz kadar like atabilirsiniz tabi. Her like bir lira bu arada. Yok lan, dolar pahalandı. Her like iki buçuk lira.
Harbi mi?
Yok lan.
Çok atın.
Şimdi geldik sıra tuz. Tuz atarken bunlar muhtemelen rakiye benzeyecek arkadaşlar. Evet. Tuz biraz fazla olması lazım.
Tuz kaç para haberin var?
Tuz kaç para?
Bilmiyorum.
Uy, bak şekli tamamen rakı gibi oldu. Filmlerde hani rakı içiyorlar ya. Bunlar aslında e, tuzlu su içiyorlar.
Oğlum neresi rakıya benziyor lan?
Şu an değil artık.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Yok, tuz biraz şey olması lazım.
Fazla mı olması lazım?
Evet. Şimdi buraya kadar geldik. İlya, her birisine dök bakalım, ben sana söyleyeyim. Az, tamam yeter. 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 İçinde ne kadar kaldı lan?
Çok kaldı.
Bakayım, dur. Uy, bak iki tane limon alsanız bile yeter.
Şimdi limonu böyle yapacaksın.
Bak benim yaptığıma bak.
Ha pardon. <laughs> Sen daha fazla yapmışsın.
Ben şey sıçtım içine. Ee, şey bu neydi lan? Vişne suyunu arkadaşlar çok az yapmalısınız. İçine katmalısınız. Şöyle mesela.
Evet, buraya değil ama.
Şöyle.
Kardeşim sakin ol.
Şöyle. Masa zaten şey oldu artık. Önemli değil. <laughs> Dur kardeşim. Hepsinde çok az bir şey.
Yeter.
<laughs> Diğerleri? Tamam. Tamam.
Bu arada eski kölemiz burada.
Eski kölemiz de burada. <laughs> Neyse.
Göz böyle yapıyor, göstermeyin beni diyor.
Bu o kadar şey değil. Hatta az bir şey katalım.
Ama yakışıklısın bugün, niye gözükmek istemiyor? Ha, kafa sallıyor.
Ananı satayım.
Niye içtin? Sana değdirerek içmiyorsun.
He.
E, maşallah.
Cahiller iş yapmamalı diyorum ya.
Evet, şimdi karıştıralım değil mi?
Yok, böyle içiyorsun.
Karıştırmak yok mu?
Evet, karıştırmak yok.
Emin misin?
Şimdi her şeye gel bakayım buraya.
Ben niye geliyormuşum lan?
Gel dene.
Bak gözükmek istemiyordun, gözükeceğim şimdi.
Al. Kamera arkası da içebiliyorum. İç bakalım, puan ver.
Evet, biz yaptığımız için ha, tadı böyle değil tabii.
Evet.
Puh, bu ne lan?
Bence karıştıralım. Deneyelim yani.
Tamam, bir de karıştırarak deneyeyim. Onun gün karıştıracaksın.
Heh, gel Arşa karıştırarak.
Bu arada arkadaşlar bu çok pahalı bir içecek ha, bilirsiniz.
Ne içeceği oğlum bu?
Deneyim videosu. Herkes yapıyor.
Deniyoruz.
Ya keşke beğenmiyor, aynen.
Ya bu zaten hiçbir şey yemiyor, hiç beğenmiyor ya.
Aynen.
Abi neyle biliyor musun?
Kameraman.
Domates suyuyla limonu karıştırmışsın gibi lan.
Evet.
Yok lan, vişne suyu.
Bakalım kameramanın tepkisi nasıl olacak. <laughs> Hadi bakalım.
Kendime gelemedim oğlum.
Bence iyi biraz.
Bence de iyi. Bu şey için iyi. Nasıl için, ne için iyi?
Hoşuma gitti lan benim.
<laughs> Hayır, bu mesela ne yersen ondan sonra arkasında bu gider.
Limonata tadı veriyor lan.
Yo, limonata tadı da vermiyor. Başka bir şey.
Bu başka bir şey ya.
Böyle tuzlu bir şey, güzel.
Aslında ben sevmedim ya. Bu ne?
İçecek, içecek, şey, içecek diyorum.
İçecek gibi Allah Allah, ben yiyecek sanmıştım.
Bu neyin yanına gider?
Bu neyin yanına gider? Ee,
Hiçbir şey ne oğlum. Ama İlya tam sana göre şöyle e, İskender'in yanına bunu içeceğim.
Ha ben de onu diyecektim, kebap falan yanına gider.
evet. Kebapla falan çok iyi gidiyor bu arada.
<laughs> Ama hiç alakası yok.
Şalgam suya çok benziyor bu arada. Şalgam suyla.
Aynen işte ona benzediği için ya kebap.
O yüzden iç her şey. Sen hastasın ya, sana için senin için.
Ya aslında ben şalgam hiç sevmiyorum ha. Ne şalgam ne de şalgam suyu.
Ama bu şalgam suyu yok ki içinde. Sadece benziyor o kadar.
Ama onun tadı işte.
Ha, iyi.
Şimdi gelelim, bunun bir zararı var mı?
Tadı aynı var.
Bu yok. Bence yok.
Evet tuzu çok fazla oğlum.
Bence yok.
He, tansiyonu olanlar için var. Tuzu fazla.
Tansiyon için.
Hayır, tuz tansiyonu yükseltiyor ya. Tuz biraz fazla yani. Yoksa başka bir zararı yok yani.
Bu şeyle içiliyor mu? Alkol alkolle falan.
Ha bak işte onlarla içilir diyeceğim de.
Ben ne bileyim <laughs> nasıl bir soru lan?
Neyle?
Ya zaten maden suyu nasıl bir zararı olabilir ki?
Onlarla içilir ha.
Yani maden suyu.
Ha şey.
Ee, hatta dur bakayım, belki bu azdır diye.
Metin. <laughs>
Kardeşim o dur lan.
Bir de böyle deneyelim bakalım belki. Ama tabii arkadaşlar bunun da değil, şeyle yapılıyor bu arada ha.
Yok yok bu gitmedi. Daha az koymuştum daha iyiydi ya. Az koy, az koymuşken daha iyiydi.
Az koyacağız, az koyun.
Az koyun, az koyun.
Ama bu arada arkadaşlar biz vişne suyu kullandık. Siz e, gerçeğini yapmak istiyorsanız fusti kullanacaksınız.
Fusti koyun. Biz bulmadık fusti kardeşim.
Biz bulamadık. E, o yüzden ama vişneli olacak.
Siz fusti bulamadınız mı?
Vişneli fusti, fusti bulamadık.
Bulamadık.
Vişneli fusti mi var oğlum?
Var.
Kapı var ya.
He kapi, e niye fusti diyorsun?
Kapı farklı. Ya fusti mi?
Yok.
Fusti değil mi şey var. Fusti'de karpuzlu var, bilmem mangolu falan var.
Oğlum fusti soğuk çay. Soğuk çayın vişnelisi olur mu?
Hı hı.
Haklı olmaz.
Oluyor. Çok az var Isparta'da.
Olmaz.
Ya bir dakika hemen bakalım.
Hiç yok gibi diyor.
Hemen araştıralım.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Konuş lan takipçilerine.
Kendinize kocaman iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir sonraki deneyim videosu için like atmayın, atmayın.
Bay bay. He. Like atmayın. A- atmayın lütfen.
Bir sonraki o büyük orta küçük de gelecek. Kendinize kocaman iyi bakın.
<laughs>
Gelir, hepsi gelir, gelir.
Peki bir dakika bir şey diyeceğim. Eğer beş yüz like gelirse bütün acı biberleri karıştırıp yer misiniz?
Geliyor zaten.
Ben
dört yüz like geldi.
Tamam beş yüz gelirse yapacak mısınız?
dört yüz like mi geldi?
Evet, küçük orta büyük dört yüz like geldi.
Yapar mısınız yapmaz mısınız?
dört yüz like!
Arkadaşlar
Adamsınız lan siz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
görüşürüz.
Oğlum benim dediğimi sen
You haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny.